Boya kutusunu önüme koyuyor oğlum. Bir kuş çizmemi istiyor benden. Kül rengine batırıyorum fırçayı. Bir dörtgen çiziyorum. Üstüne bir kilit ve çubuklar. Oğlum gözleri dehşet dolu diyor ki bana: “Ama bu bir hapishane. Yoksa bilmiyor musun baba kuş çizmeyi sen?” Oğlum diyorum ona, ayıplama beni. Kuşların biçimini unuttum inan. Kalem kutusunu önüme koyuyor oğlum. Bir deniz çizmemi istiyor benden. Kurşun kalemi alıyorum. Siyah bir daire çiziyorum. Oğlum diyor ki bana: “Ama bu siyah bir daire baba. Deniz çizmeyi bilmiyor musun yoksa?” Ona diyorum ki, oğlum, eskiden deniz çizmekte ustaydım. Ama bugün oltayı aldılar benden. Av yaklaşmıştı oysa. Mavi renkle konuşmamı da yasakladılar. Özgürlük balığını yakalamamı da. Resim defterini önüme koyuyor oğlum. Buğday başağı çizmemi istiyor benden. Kalemi alıyorum. Bir üçgen çiziyorum ona. Resim sanatındaki bilgisizliğime şaşırıyor oğlum. Şaşkın şaşkın diyor ki, üçgenle başak arasındaki farkı bilmiyor musun baba? Ona diyorum ki, oğlum, eskiden başağın biçimini bilirdim ben. Somonun biçimini, gülün biçimini. Ama bu metalik çağda ormanın ağaçları silahlı adamlara katıldı ya, güller lekeli giysilere büründü ya, silahlı başaklar çağında kuşlar silahlı, kültür silahlı, din silahlı. Bir somun alsam içinde tabanca buluyorum. Bir gül koparsam bahçeden silahını dayıyor burnuma. Bir kitap alsam kitapçıdan parmaklarımın arasında patlıyor. Yatağımın kenarında oturuyor oğlum. Bir şiir okumamı istiyor benden. Gözümden bir damla yaş düşüyor yastığa. Korkuyla izliyor oğlum ve ama baba diyor. Bu gözyaşı şiir değil.
Ona diyorum ki, büyüdüğün zaman oğlum, Arap şiir kitaplarını okuyunca sözcükle gözyaşının kardeş olduğunu göreceksin. Ve Arap şiirinin yalnızca parmaklar arasından çıkan bir damla gözyaşı olduğunu. Oğlum kalemlerini, boya kutusunu önüme koyuyor. Bir yurt çizmemi istiyor benden. Fırça titriyor elimde. Ağlayarak düşüyor.